Çizgi Roman İnceleme YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Mehmet Can Ergun ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda gerekli şeylerin internet sitesinden yapmış olduğum ilk manga alışverişini paylaşacağım sizlerle. Evet, gerekli şeylerden yapmış olduğum ilk sipariş. Daha önce çok kez manga aldım fakat gerekli şeylerin web sitesini ilk defa denedim ve bu videoda tamamen tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Aldıklarımı göreceksiniz ve içinde yeni mangalar da var. O yüzden videonun sonuna kadar bekleyin. Harika mangalar sizi bekliyor. Özellikle yeni çıkan mangaları YouTube kanalımda size hızlıca göstermeyi ve kendim de erkenden okumak istiyorum. Yeni çıkan manganın heyecanı bir başka oluyor, farkındayım. Manga okumayı ve içerik üretmeyi de seviyorum. Önceki manga videolarında da söylemişimdir. Eğer bana bir öneriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hepsini okuyup değerlendiriyorum. Ve genelde zaten sizin isteklerinize göre hareket ediyorum. Özellikle de manga konusunda. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız da lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi gelelim gerekli şeylerden yapmış olduğum manga alışverişine. Ben siparişimi aslında 10 gün önce oluşturmuştum. Fakat ilk alışveriş deneyimim pek iyi olmadı. Neden diyeceksiniz? Kargo açısından birazcık sıkıntı çektim diyebilirim. Siparişimi oluşturduktan 2 ila 3 iş günü arasında ürünlerim kargoya verildi. Bunda bir sıkıntı yok fakat tam siparişim elime ulaştı, video çekeceğim, sizlerle paylaşacağım diye sevinirken kargonun üstündeki faturaya bir baktım ki normalde yapmam yani. Faturaya bakmadan nasıl olsa video çekeceğim diye hızlı bir şekilde kamerayı karşıma koyup videoya çekiyorum. Bu sefer içime doldu sanırım, faturaya baktığımda başka bir kişinin faturasını gördüm. Yani tamamen başkasının hem faturası hem de içinde aldığı mangalar bana ulaşmış. Ben tabii ki de paketi açmadım önceden gördüğüm için. Ondan sonra aradım, yardımcı oldular. Ben kargoyu geri gönderdim. Ondan sonra hızlı bir şekilde de benim asıl kargomu gönderdiler. Ama yani 9-10 günlük bir süreçti. Bir tık beklemiş oldum. Yani yoğunluktur vesaire olur böyle şeyler diyeceğim ama çok hoşuma gittiğini söyleyemem. Sonuçta başkasının faturası bana geliyor. Büyük ihtimal benimki de başkasına gitti yani. Özellikle böyle düşününce biraz canım sıkılmadı değil ama yapacak bir şey yok yani, uğraştık, çözüldü diyelim. Alacağım çok fazla manga yoktu, o yüzden kargonun ücretsiz olması için alt limiti tamamlamadım. 16 lira kargo ücreti ödedim. Eskiden olsa çok fazla derdik ama bu yurt içi kargo özellikle. Kargo ücretlerine zam üstüne zam yaptı özellikle pandemiden sonra. Yani Türkiye'de şu an pek ucuz bir kargo kalmadı açıkçası. Ve mangalar da yeni çıkmış olunca hızlı bir şekilde tükenmesini istemiyordum. O yüzden gerekli şeylerden sipariş verdim aslında. Sitelerindeki mangalarda güzel indirimler de var açıkçası. Birazdan zaten açılım kısmında fiyatlardan bahsedeceğim. Evet, daha fazla söyleyecek bir şey yok. Bir an önce kargoyu açıp yeni mangalarıma kavuşmak istiyorum. Eğer siz de hazırsanız açılıma geçelim. Evet, şimdi oldukça heyecanlıyım. Bir an önce açmak istiyorum. Kargonun içindeki koruma baloncuklarını şimdiden hissedebiliyorum. Zaten ben gerekli şeylerin de oldukça iyi kargo yaptığını düşünüyorum. Açalım bakalım mangalarımız nasıl gelmiş. Dediğim gibi koruma baloncuklarını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen şöyle yandaki bantlarından açmaya başlayalım. Gayet korunaklı ve güzel gönderilmiş bir kargoya benziyor. Gerekli şeylere özendikleri için teşekkür ediyorum. Kitapları sağlam bir şekilde ulaştırmak önemli. Hemen burada Akira'yı da gördünüz zaten. Kocaman cüssesi ile.
Şöyle mangalarımızı alalım bakalım neler neler var. Evet, ilk olarak Gençlik Yolculuğu 1. cildiyle başlıyoruz. Asıl almak istediğim mangaların yanına da Gençlik Yolculuğu 1. cildi eklemek istedim. Gerekli Şeyler internet sitesinde 17 liralık fiyatı ile satılıyor. Gençlik Yolculuğu'nun çok fazla övüldüğünü duymadım açıkçası diğer manga serilerine göre. O yüzden şimdilik ilk cildi almak istedim. Yani beğenip beğenmeme durumuma göre sıradaki ciltlerini de almayı düşünüyorum. Çizimleri fena durmuyor. Eğer basit bir gençlik hikayesi değilse zaten, hikayesi de güzelse beğenirim ve sıradaki ciltlerini de alırım. Şöyle içindeki kapağını da göstereyim. Hoş bir kapağı var. Onu da söylemiş olayım ve sıradaki mangamıza geçelim. Burada Kahramanlık Akademim birinci cildi var. Bu manga serisine başlamayı çok istiyordum. Uzun bir süredir de ilk cildini hiçbir şekilde bulamıyordum piyasada. Baskı sorunu yüzünden Kahramanlık Akademi'me bir türlü başlayamadım. Ve ilk cilt yeniden basılınca hızlı bir şekilde aldım. Yine 17 liralık fiyatıyla gerekli şeylerin web sitesinden alabilirsiniz. Şöyle bunun da içine bir bakalım. Belki benim gibi başlamak isteyenler vardır. İlk cildi kaçırmasınlar diyorum. Hızlı şekilde tükeniyor çünkü. Çizimleri de güzel, bol aksiyonlu bir seri olduğunu varsayıyorum. Ve okumak için de sabırsızım. Yine aynı Gençlik Yolculuğundaki gibi ilk cildi beğenirsem hızlı bir şekilde devam ederim. Şu anda 15. cildi geçmiş durumda diye biliyorum Kahramanlık Akademim. Uzun bir seri. Bakalım, beğeneceğim bir seriye benziyor açıkçası. Yani çok bir sürpriz olmazsa Kahramanlık Akademim serisine de devam edeceğimi düşünüyorum ben. Şimdi onu da bir kenara bırakalım. Burada bir manga başyapıtı olduğuna inandığım ve güvendiğim Uzumaki serisinin birinci cildi var. Junji Ito'nun en başarılı işlerinden birisi olduğu söyleniyor. Tabii henüz okumadığım için tam bir yorum yapmayayım ama zaten Junji Ito'nun tarzını muhteşem buluyorum. Çok beğeniyorum. Uzumaki'yi de çok fazla okumak istiyordum. İlk cildinin baskısını bulunca kaçırmadım. Yine muhteşem çizimleriyle Junji Ito'nun Uzumaki serisine de ilk ciltten başlamış oldum. 3 ciltlik bir manga serisi. İkinci ve üçüncü cildi de en kısa sürede alacağım. Şimdilik birinci cilt ile yetindim. Kapağı da oldukça güzel. Çok fazla ilgimi çeken bir eser. Zaten arkada da Junji Ito'nun yeni mangası göz kırpıyor. İç kapağı da oldukça güzelmiş. Bakalım Uzumaki okuduktan sonra en kısa sürede görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. İşte burada videonun asıl konusu Junji Ito'nun yeni eseri Korku Kesitleri ve muhteşem bir şekilde basılmış kapağı. Bunu ışık altında şöyle göstermek istiyorum yavaş bir şekilde. Kapağını çok değişik basmışlar. Yani tam bir şekilde göstermem mümkün mü bilmiyorum ama üzerinde inanılmaz bir desen var. Çok güzel ve özenilmiş bir baskı. Yani şöyle göstereyim. Güzel olmuş yani, daha önce böyle bir manga basıldı mı bilmiyorum bu tarz bir kapakta. Bence çok hoş durmuş. Yani gerekli şeyleri tebrik etmek lazım. Böyle inceledikçe daha da güzelleşiyor. Şöyle arkasına da bakalım. Arkasına da aynı şekilde güzel baskı devam ediyor. Şöyle gösterelim. Oldukça güzel. Oldukça güzel. Çok sevdim yani ben.
Bu tarz baskılar umarım devam eder Türkçe mangalarda. Gerekli şeyler bu işi güzel yapıyor. Korku kesitlerini 20 liraya aldım. Aynı şekilde Uzumaki 1. cildi de 20 liraya almıştım. İç kapağı da ayrı bir güzel duruyor. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Umarım beklediğim tadı alabilirim korku kesitlerinden. Şöyle hemen örnek olması açısından çizimlerini gösterelim. İlk birkaç sayfasına bakalım. Hem oldukça yeni bir manga olduğu için ilgilenenler de görmüş olur. Çok iddialı bir sayfayla başlıyor diyebiliriz. Junji Ito'nun yaratıcılığına diyecek bir şey yok. Müthiş bir yaratıcı yani. İşlerini beğenmemek elde değil açıkçası. Korku kesitlerinin de ilk baskısının çok kısa bir sürede tükeneceğine inanıyorum ben. Özellikle Junji Ito'nun etkisinden dolayı ve baskısı da bu kadar güzelken bence kısa sürede tükenmeyi hak ediyor. Zaten biliyorsunuz şu an piyasada bir manga çılgınlığı var. Baskılar inanılmaz hızlı tükeniyor. Ama aynı hızda da yeni baskılar ve yeni eserler geliyor. Ben çok memnunum açıkçası. Yani çizgi romanda pek fazla aynısını diyemeyeceğim genel yayın evleri için ama manga konusunda çok iyi baskı hızları görüyorum açıkçası. Umarım bozulmaz diyorum ve korku kesitlerini de göstermiş olayım. Gerisi de size kalsın ve hatta incelemeye kalsın, mutlaka inceleyeceğim. Ve burada yine çok istediğim bir manga olan Akira'yı görüyoruz. İnternet sitesinden 47 lira gibi bir fiyata aldım. Şöyle kondisyonuna bakalım. Bu birazcık büyük bir cilt. Ufak ezikler görüyorum. Çok büyük bir sıkıntı var mı bakalım. Birazcık şu sol üst köşesindeki kapağında bir şey var ama şöyle elimle katlasam düzelecek gibi. Çok da sıkıntılı gözükmüyor ama yine de göstermiş olayım. Fena değil. Büyük ihtimalle büyük cilt olduğu için kargoda birazcık hasar yemiş olabilir. Şöyle yandan da göstereyim. Herhangi bir yırtık pırtık bir şey gözükmüyor. Akira'nın ikinci cildi de yolda. Gerekli şeyler bence önümüzdeki ayda çıkarmış bile olur diyorum. Çok beğenilen ve önerilen bir seri ve ben de artık dayanamadım. Hem ikinci cilt çıkmak üzereyken hem de bu kadar övülüyorken ilk cildi bir almak istedim. Şöyle hemen içinden birkaç sayfaya da bakalım. Çizimlerinden ve hikayesinden oldukça umutluyum. Tabii ki de okuduktan sonra görüşlerimi en kısa sürede sizlerle paylaşmayı umuyorum. Muhtemelen de bu videoda gördüğünüz ciltleriyle manga incelemelerine devam ederiz. Anlayabileceğiniz üzere Akira oldukça büyük bir manga. Şöyle küçük mangalarla boyunu kıyasladığımızda rahat bir şekilde görmeniz için göstereyim. Yani baskısı biterse bulmanız zorlaşabilir. O yüzden almanızda fayda var diyorum. Evet, Akira son mangaydı. Şöyle tekrardan bir aldıklarıma göz atalım. Akira 1. cilt, Kahramanlık Akademi 1. cilt. Ondan sonra Junji Ito'nun iki mangasını görmüştük. Birincisi Korku Kesitleri, diğeri ise Uzumaki 1. cilt ve ondan sonra da Gençlik Yolculuğu 1. cilt bu videoda bize konuk oldu. Mangaların kondisyonları genel olarak çok güzel. Yani herhangi bir sorun görmedim açıkçası ben. Korku Kesitlerinin kapağını tekrar övmek istiyorum. Güzel olmuş yani, bu baskı benim Çok hoşuma gitti. Şöyle tekrardan göstermiş olayım. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. İlk başta bahsettiğim kargo karışıklığı dışında alışverişimde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Mangalarda güzel kondisyonda gönderilmiş diyebilirim. Bu videodaki favori manganız hangisi? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Merakla bekliyor olacağım. Bu videoluk benden bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolar çok yakında sizlerle. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.